Evet sevgili hocam, tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ezine Spor Bal Ligi'nde şampiyon yaptınız takımınızı.
Evet.
Neler söyleyeceksin?
Tabii uzun ve zor bir sezon oldu. Oyuncularım sezon başından beri büyük emek verdiler. Hepsini kutluyorum. Ezine'ye, Ezine halkına armağan olsun. Bunu çoktan hak etmişlerdi zaten. İnşallah önümüzdeki sezonlarda çok daha iyi yerlerde olacağına Ezinespor'a inanıyorum. Bunun için oyuncularım da bir yol açtı. İnşallah gerisi gelir diyorum. Ezine'ye armağan olsun.
Peki hocam, şöyle kısaca bir geçmiş sezonu bir anlatır mısın bize?
Evet.
Neler yaşadık?
Tabii.
Bazı şeyler yaşadık.
Tabii.
Yaşadınız daha doğrusu.
Evet. Evet.
Şöyle anlatır mısın biraz?
Yani biz ilk e, Geyikli beraberliğiyle başladık zaten. Eksi iki ile başladık lige. E, daha sonra bir seri yakaladık. E, sekizinci hafta, yedinci sekizinci haftaya kadar. E, Kepez maçıyla Kepez'i Kepez'i yenerek lider olduk ilk defa sekizinci hafta. Daha sonra da e, liderliği bırakmadık. Arada aldığımız e, kötü sonuçlar veya birkaç tane puan kaybı oldu ancak rakiplerimizin de puan kayıplarıyla biz liderliği hiç bırakmadan işte ligin bitimine iki hafta kala oyuncularımın büyük özverileriyle artık ligi bitirdik diyebilirim ama tabii ki iki maçımız daha var. Biz şampiyon olarak iki maçı da kazanıp lige öyle nokta koymayı hedefliyoruz.
Peki hocam, yeni ligde başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
İnşallah göreve devam edersiniz.
Hayırlısı olsun. Sağ olun.
Hayırlısı olsun. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.